Sema. Eray tüyden çıkan var mı?
Dolu.
İlk ağızda kaç tane? Sen erken aldın ama sen. Seninkiler çıkmış çünkü. İyi, bizde nerede ilk ağızda? 3 tane miydi? 4 tane miydi? Neydi?
Yok mu Engin abi?
Ha?
Yok mu?
Sigara şey verdi.
Oo.
Çekeceğim şimdi.
Hey yavrum be. Büyük ada karşımızda mı? Evet.
Ne mi var? Ne var? Ne var?
4 tane ada var.
Hı.
Yok değil abi.
Lan görüntüyü niye vermiyor bu ya? Telefona. Çekim yapıyor ama görüntüyü alamıyorum şu anda telefona. Bağlantıdan dolayı zannedersem. Evet. Şimdi atalım yavaş yavaş. Bir inceden. Hop. Haydi rastgele.
Eray.
Evet.
Maltepe'ye ne zaman geleceksin sahile?
Akşamları gelir.
Akşam olmaz oğlum ya.
Hı.
Sabah sabah. Gelsene Fatih'le bir gün bak bir gör mekanı bir gör.
Aynen.
Adam amına koydu. Belediyenin yerine beton mu dedi?
Beton döktüm amına koydum kararlı.
Evet.
Birinci katı atlayacağım da Sami'yi bekliyorum, işler açılsın.
Evet.
Demiri bedavaya getirelim diyor.
<laughs>
Sami, karının biri geldi bana geçen sene, anlattın mı onu? Buraya ne yapıyorsun dedi. Ev yapacağım dedim. Nasıl ev yapacağız? Sana yaptırırlar mı dedi. Yapacağım dedim, izin aldım dedim ya.
<laughs>
Buraya bak dedim, oturma odası şurası diyorum. Anlatıyorum, salak salak bakıyor bana amcık. Mekanım çok güzel, 10 numara.
Akıntı var burada, kurşun geziyor.
Akıntı aşağı teknenin altına gidiyor.
Evet, aynen. Deniz anaları da basmış her tarafı.
Bayağı deniz anası var burada hakikaten. Vay anasını.
Mezgit'e başlayabilirsiniz.
Dayı mezgit merası neresi?
Kartal sahip.
Doğru, istediğimiz yerde varsa bulursun.
Mezgit
Hı.
Bundan
Pendik burunda olur abi, en güzel. Başka hiçbir yerde olmaz.
Kumlukta
Maltepe falan buralar hikaye şeyde Mezgit.
Burada bir şey yok ya.
Evet, burada bir şey yok.
yok mu?
Yok dayı.
Zar zor bir tane aldık vallahi. Boşu boşuna topladık
Ha.
Yalnız kardeş.
yok.
Hiçbir şey yok. Bir tane de ben aldım.
Hiçbir şey yok.
Balık küçük ya, kıyıya daha yakın takılıyor herhalde.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Ağır balık da kıyıya yakın duruyor.
Yes.
Varmış bir tane, gitmeyelim ya.
Varmış mı? Yes sir.
Herkes orada.
Ha, evet evet. Ben kurşunu biraz daha ağırlaştıracağım. Öyle.
Bu tarafta kaptan. Burada değil mi? Devam devam.
Ha, buradan adaya kadar mı yüzüyorlar?
Ya. Hadi bismillah.
Bir şey yok mu? Atalım bakalım.
Oo, nereye gitti lan? Bir de ağır kurşun saldım ha Engin abi.
Ağır ama gitti.
Karıştırmayalım da. Seninki sola kaydı mı Engin abi?
Arkada.
Arkada değil mi?
He. Sıkıntım var, anlamadım ki.
Akıntı var abi. Aldı vallahi.
Bayağı bir akıntı var.
Evet. Daha da gidiyor. Salsam gidiyor.
Dur bakalım, bir çekip yerinde salalım.
Ya siren seslerinden bir kurtulsak ya.
Ha?
Abi siren seslerinden.
Şimdi atalım bakalım.
Evet, burada bayağı bir akıntı var.
Dur bakalım. Dur gidelim. Gidelim. Heh. Geldik dibe.
Geldi mi senin?
Geldik. Dibe gittik.
Daha derin ha.
Aynen.
İstersen kurşun değişelim bakalım.
Daha derin.
Ha?
Burası derin bayağı.
Kurşun değişip. He, olabilir.
Nasıl oldu bu amına koyayım?
Efendim hacı. Şimdi ben attım resim görmedim ben. Tamam ben hallederim.
Eray hangisi?
Benim.
Hı hı.
Sen misin abi bir şey değil ki resim çektin, şey video çektin mi bize at, bana at. Onu bu reis yapar sen.
<laughs> Bendeki şey kamera var, onu sonra atarım. Kameradan ayıklarım.
Çektin değil mi sen o?
Ha, kamerada çekiyorum şu anda ben zaten.
Çekeriz ya yine.
Çekeriz çekeriz, telefonlardan da çekeriz.
Aynen.
Vuruş var mı? Yok değil mi?
Yok.
Yok mu?
Gelecek senen bir
Yok.
Ben de bir az.
gün bana.
Var abi gidelim.
Vuruş yok.
Teknenin oradakiler mezgit avlıyor herhalde. Orası kumluk.
Yok oraya değil, biz yine gidiyoruz.
Evet.
Tankerlere mi gidiyor?
Aha.
Ha, o tarafa gidelim.
Tamam.
Tankerlerin oraya. Nereye?
Aynen. Yok, vuruş yok. Ve takım karışmış.
He?
Takım karışmış.
Sen sabah kaçta açıyorsun yazıhaneyi? 6.30 gibi. Bu kadar erken mi?
Oy suya bak be ey yavrum be.
9 gibi açsaydın rahat rahat gelirdin bizim oraya.
Çay verin mi çay?
5'te oradayız biz.
Çay var hazır ha.
İçeriz dayı, içeriz.
Fatih.
Yes sir.
Bunu nasıl getireceğiz bizim oraya?
Ha?
Bunu.
Getiririz be abi bir şekilde.
Bugün zorla getirelim bunu abi. Gör orayı, mekanı bir gör.
Ben 11 dakikadır çekim yapıyormuşum. Doğal çekim, doğal.
He.
Aa.
Onları çekme, boş ver ya.
Samiciğim ne yapıyorsun, iyi misin?
Balığı tuttuk.
Tuttuk mu balığı?
Balığı boğduk, boğduk.
Boğduk, oy maşallah.
Boğduk, balığı boğduk vallahi bak.
<laughs> Bak ne güzel.
İstanbul'un kuşçu balıkçıları.
Vallahi ya. Evet, İstanbul Sernefil Derneği olarak bugün balık turundayız. Kısmetimizi arıyoruz boğazlara doğru. Oh.
Birazdan mezata atıyoruz balığımızı.
Evet.
Birazdan mezata atıyoruz.
Tamam, mezata. Sattım.
Evet.
Ha. Benim bunun şarjı bitmek üzere. Evet Sami, seni güzel bir fotoğraf çektik. Tamam, bitti.
Çekimlerimiz devam ediyor.
Abi sen şekerli mi istiyorsun?
Çay beyler.
Yok abi yok.
İçmeyeceksin.
Yok çaylar aram yok ya.
He. Ulan beni Erzincanlı'nın teki alıştırdı çaya. Yemin ederim var ya.
Sigara olsa çay gidiyor da sigara.
<laughs> Gitmiyor değil mi? Doğru söylüyor. Oo.
Alo!
Oy oy. Sandalcılar burada, sandalcılar. Evet beyler. Bugün de neredeyiz şu anda? Kartal Adalar arasında.
Atı var.
Ha. Burada çapari ile istavrit tutmaya çalışıyoruz. Hadi bize rastgele.